Merhabalar, ben operatör doktor Fatih Dağdelen, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün size burun estetiği ile ilgili uzun zamandır aslında bir seri videolar çekiyorum sizler için. Bilgilendirici, tanıtıcı, konuya çok daha vakıf olup böyle bir operasyon düşünen kişiler için faydalı olmaya çalışıyorum. Burun estetiği yaptıracak kişinin nelere dikkat etmesi gerektiği bence en önemli hususlardan bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde bir cerrah arkadaşımla konuşurken onun şöyle bir söylemine şahit oldum ve beni çok etkiledi hakikaten. Dedi ki yurt dışında dedi işte hepatobiliyer dediğimiz karaciğer ya da safra yollarıyla ilgili bir cerrahi işlem yapıyorsanız, yaptıracaksanız eğer cerrahınız yılda 20'den aşağı sayıda bir böyle bir cerrahi işlem gerçekleştiriyorsa o cerraha ameliyat olmayın. Yani çok daha tecrübeli birine mutlaka ulaşmanız gerekir gibi bir klişe sözden bahsetti. Bu da hakikaten beni çok etkiledi. Burun estetiği tabii günümüzde, ülkemizde özellikle çok sık yapılan bir cerrahi müdahale ama yine de belli bir sayının üzerinde değilseniz bu ameliyat hakikaten o cerrah için çok zor bir hale dönüşebiliyor. Çünkü her burun eşit değil, standart değil ve burun ameliyatında, burun cerrahisinde kıkırdakla, kemikle uğraşıyorsunuz. Yüzün ortasında saklanamaz bir organla uğraşıyorsunuz. Hastanızın beklentileri yüksek olabiliyor. Hastanızın şekli, burun yapısı, derisi her şey farklı olabiliyor. Beraberinde zor dediğimiz komplike bir hasta olabiliyor. Bununla beraber hastanın psikolojisi de işin içerisine girdiğinde hakikaten içinden çıkılmaz bir puzzle, bir denklem haline gelebiliyor. Bu tip hastaların özellikle cerrah seçimleri, kime ameliyat olmaları gerektiği hususu aslında onların en çok kafasını kurcalayan konulardan bir tanesi. Çünkü çevrelerinde eşleri olabilir, dostları olabilir, onlardan birisi ameliyat olmuş olabilir ve onun burnu beğenmiş ya da beğenmemiş olabilir. Beğenmediği için mesela onun ameliyatını gerçekleştiren hekimi yadsıyamaz. Çünkü belki öncesinde de çok kötü bir burundu ya da o kişi için ancak o yapılabilirdi gibi düşünmeleri gerekir. Ya da çok beğendiği bir sonucun emin olun ki belki de öncesi de çok iyiydi ve yapan hekim de ona aslında çok kolay bir teknik uyguladı ve elde edebileceği en iyi sonuçla siz karşılaştınız. Nihayetinde bütün bunların hiçbirinin kriter olmadığının bilinmesi gerekiyor. Yani bir ameliyata karar verdiğinizde hekiminizin bilgili olması tabii ki çok önemli. Bu işle çok uğraşıyor olması tabii ki çok önemli. Fakat bunlar yetmez. Çünkü her hekim uzmansa bu işi yapabilecekse zaten o bilgiye muhakkak kavuşmak zorunda, bilmek zorunda. Ama bununla beraber sizlerin bilemeyeceği iki konu var. Bunlardan bir tanesi tecrübe, İkincisi ise yetenek. Şimdi tecrübe hususu tabii ki bir hekim ne kadar sık bu işle uğraşıyorsa tecrübesi de ona göre artıyor. Ama mesleğe yeni başlamış bir kişi çok yapıyor olabilir ama daha yolun başında olabilir. Ya da artık mesleğin sonlarına gelmiş bir hekim belki sayısız burun ameliyatı yapmıştır ama eski tekniklerle yeni teknikler bile birbirinden artık fark eder durumda. Demek ki bilginin de bir yerde tekrardan update edilmesi gereken durumlar söz konusu olabilir. Tabii bunun içinde bir başka olay var ki buna da yetenek diyoruz ki bu Allah vergisi bir şey. Yetenekler tabii ki geliştirilebiliyor ama değişmiyor. Yani bu da yadsınamaz bir gerçek. Özellikle sanat işiyle uğraşan kişiler bunu çok iyi bilirler. Bizim yaptığımız müdahalelerde, özellikle estetik müdahalelerde en önemli koşul şudur. Biz sadece sağlıkla değil, aynı zamanda sanatla da uğraşıyoruz. Yani kişinin ameliyatını yaptınız, ameliyattan hasta çok sağlıklı bir şekilde şifayla uyandı, her şey yolunda, iyileşti, bir problem yok. Fakat sanatsal açıdan memnun değil. Demek ki iyileşmiş olması, her şeyin yolunda gitmiş olması o hastanın beklentisini karşılamıyor. Bu nedenle plastik cerrahi, özellikle burun cerrahisi dünyanın en zor cerrahi uygulamalarından bir tanesi olduğunu bilmenizi isterim ve bu konuda tecrübeli bir hekimle mutlaka görüşmeniz gerektiğini ve hekime de içiniz ısındıysa ve onu yapabileceğine inandıysanız o hekimle devam etmeniz gerektiğini ve o hekim zaten sizin için neler yapacağını, hangi tekniği kullanacağını muhakkak detaylı bir şekilde izah edecektir ve içinizde sindiyse o hekimle ameliyatınızı muhakkak gerçekleştirmeniz gerektiğini söyleyerek sözlerime burada nokta koyuyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.